24 Şubat'ta başlayan Rusya-Ukrayna savaşı kışa hazırlanan Avrupa'yı derinden sarstı. Doğalgaz sorunuyla mücadele eden Avrupalı çareyi odun ve kömür sobalarında buldu. Bursalı soba üreticileri siparişlere yetişmekte zorlanıyor.
Savaştan önce bizim siparişlerimiz %20, %25 civarındaydı ama savaştan sonra %35, %40 şu ana kadar sezon olmamasına rağmen günlük yaşantılarında kullanıyorlar. Çünkü doğalgaz sıkıntısı olduğu için yemeğini falan böreğini hepsi üzerine yapıyorlar genellikle o sobalar. Bize resimleri de var, resimlerini de atıyorlar bize.
Şu an zaten Avrupa olan siparişlerimizden dolayı hem Avrupa'ya hem iç pazara yetişemiyoruz. İç pazara yetişmediğimizde sipariş veren müşterilerimiz oluyor. Siparişi gönderdiğimizde kargo da çok yoğun ve kargodan da yetişemeyince ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ek bir parçaya başvuracağız ya da bu işçi alıp bu talebi daha çok hızlandırmamız gerekiyor bu iş için.
Siparişlerde kalite ve güven ön planda tutuluyor.
Almanya, İsviçre, Hollanda oralara genellikle gönderiyoruz. Genellikle Türk firmaları tercih ettiği kalite, güven. Kalite güven bakımından kalite. Söz verdiğimiz zaman biz 15 kişiye söz veriyoruz, 15 kişinin de teslim ediyoruz. Onlar için o çok önemli. Tasarım istiyorlar, yeni sobalar üretim istiyorlar. Oğlum da benim pelet sobasına genellikle dönüş oluyor. Şömineler var. Ondan sonra bir de kömür sobalarını Almanya genellikle tercih ediyor. O bakımdan çok şey yani hızlı hareket.
%80 bir artış var şu an genellikle sobacılar genelinde, en çok da bu firmada var. En çok da burada çok talep var ve Almanya, İsviçre, Romanya gibi bir ülkelerde çok talep var bize ve bu şekil giderse biz bu kışı siparişleri yine yetiştiremeyecek duruma düşeceğiz. Ve ekstradan bir plan kurmamız gerekiyor bunun için.